Sizler hiç olmazsa, efendim, ey dide nedir uyku gel uyan gecelerde, kevkeplerin et seyrini seyran gecelerde, bak heyet-i alemde bu hikmetleri seyret, bul saniin ol ana mihman gecelerde. Çün gündüz olursun nice ayar ile kafil, ko gafleti dildardan bari utan gecelerde. Onca utanmaz karşısında, bağışlayın beni, onca utanmaz karşısında utanan insanlar kendilerine düşen bu misyonu eda etmeliler. El açıp yalvarmalılar. Yürekleri çatlayasıya yalvarmalılar. Allah'ım ecdattan tevarüs ettiğimiz vatanımızı ve milletimizi onu bölüştüren bir kısım şakilere bırakma. Bilmem nereli bir külhaniye terk edilmeyecek kadar mübarek bir memleket, mübarek bir millettir. Allah'ım ne olur hainlere o ülkeyi, o milleti bırakma diye başımızı yere koyup dua edelim. Allah için, Resulullah için, dininiz için, diyanetiniz için bu korkunç yangını görmeye çalışarak hiç olmazsa dualarınızla birer itfaiyeci gibi suzi ifadesiyle tulumban al yetiş imdada yangın var. Dedim zahir demi aşık dedi ihfada yangın var. Sefine kalbime yağlı paçavra attı ey dost. Bülent avaz ile dersin bakın deryada yangın var. Yangın var. Senin mübarek ülkende Haçlı döneminde olduğundan daha fazla yangın var. İşgal döneminde olduğundan daha fazla yangın var. Çünkü o dönemde çizgiler belliydi. Kafir kafirliğiyle işgal ediyor, seni bitirmek istiyordu. Mümin de müminliği adına esasen birlik beraberlik içinde değişik cephelerde göğüs göğüse savaşarak, ölerek, mübarek naaşlarıyla, cesetleriyle surlar oluşturarak ülkesini, izzetini, iffetini, ismetini, namusunu çiğnemeden koruyordu. Çizgiler belliydi. Her şey karmakarışık oldu. Vaktinde dert bilinmedi. Günümüz öyle bir zamana erdi ki ruhsati ifadesiyle yiğit belli değil, mert belli değil. Kalleşler mert diye alkışlanıyor. Herkes derdine derman arıyor, yarasına diyor. Dert belli değil, derman belli değil.
Böyle bir durumda az buçuk bu meseleyi teşhis etmiş. Hiç olmazsa bir araya gelerek, konsültasyonlarla, benim aklım tek başıma ermedi bu derde. Hele gelin kafa kafaya verelim. Nedir yani bu ülkenin hali? Nedir bu duymazların hiçbir şey yokmuş gibi davranışları? Nedir? Ülkeyi felakete sürükleyen, bir savaşa sürükleyen, kendi ikballeri adına, istikballeri adına, mevcudiyetleri adına, o tuğlu emelin, tevehhümü ebediyetin derbeder sergerdanları adına. Evet, gözlerini tul emel, tevehhümü ebediyet kör etmiş. Dünyada ebedi kalacaklar gibi. Oysa ki niceleri geldi gitti. Şair öyle demiş dörtlüğünde. Dünyasına dünyasına, aldanma dünyasına, dünya benim diyenin gittikti dün yasına. Bugün şişenler, kabarama kabarama deyince tüylerini sarkan hindiler gibi kabaranlar, yarın onların da yasına gideceksiniz. Hala içinizde bir alaka varsa cenaze namazlarını gıyabi kılacaksınız. Dünya kimseye baki değil. Bu iki kapılı bir handır. Konan göçer, konuk eğlenmez. Acep bir çarmanhane bu dünya. Gelen gider, konan göçer bu elden. Malı, mülkü, sefası fani hulya, gelen gider, konan göçer bu elden. Hiç olmazsa dua, tazarru ve niyaz. Mesele, özür dilerim, sizin zannettiğinizden çok daha farklı dediğimde sizi hafife almış gibi olurum. Herkesin aklı benim aklımın çok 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 üstünde bu meseleleri idrak eder mahiyettedir. Ama hiç olmazsa aklı başında insanlar, neye dilbeste olunması gerekliyse ona dilbeste olmuş insanlar, bu yangını, ülkesindeki yangını, dünyadaki yangını söndürmeye çalışmalıdırlar. Çok istemiyordum bir şeyi anlatmayı. Fakat icmalen aklımda kaldığı şekliyle arz etmek istiyorum. Falanı filanı tan etmeye matuf değil. Söylediğim sözler arasında zaten o tan söz konusu olduysa bence anlayana o yeter. Anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az.